Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görseldeki gırgırlar gelecek beyaz ve gri renkte 39 lira. Çocuk eşofman altları 69 lira. Çok amaçlı askılıklar 249 lira. 500 milim hacimli kahve bardakları 7.90. Ören Bayan'dan üçlü favori yumaklar 55 lira. Ömür boyu paslanmaz yapışkanlı banyo köşeliği 119 lira. Farklı renklerde 6 litre hacimli saplı saklama kabı 39.50. İkili havlu setleri 52.50. Diş fırçalıkları 29 lira. Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz taban salon halıları 269 lira. Görseldeki ölçülere sahip saplı hasır sepetler 89 lira. Vazolu yapay çiçekler 69 lira. Yuvarlak salata kaseleri kaşıklı set 119 lira. Buzdolabı şeffaf organizer sepet 49 lira. Aquaflex banyo paspası 55 lira. Altılı Japon gülü yuvarlak gümüş renk sunum tepsisi 399 lira. Hazneli rendeler geliyor 69 lira. Silikon tuvalet fırçaları geliyor 59.50. Solingen tırtıklı ağız renkli meyve ve sebze bıçakları altılı set şeklinde 129 lira. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. Ahşap ceviz çiçekli görseldeki ürün 179 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Not ve resim tutucular 119 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. 1200 cc hacimli Love Line sürahiler 49.50. Beslenme kutusu mavi renkte 44.50. Görseldeki kupalar 49 lira. Tek kişilik fincan takımları 229 lira. Görseldeki küçük kanaviçe seti 25.40. Üçlü saklama kabı açık kırmızı renkte 79 lira. Gürültü engelleyici çamaşır makinesi stoperleri 69 lira. Ahşap detaylı tuzluk ve karabiberlik seti 59 lira. 300 cm boyun askılı otomatik terzi mezurası 49 lira. Tuvalet kağıdı askısı raflı 39 lira. Farklı renklerde tuvalet fırçaları 49 lira. Jakarlı masa örtüleri 79 lira. Desenli tek kişilik yorgan 329 lira. Ören Bayan'dan düz dikişsiz boneler çift katlı 24.50. Granit kaplama alüminyum döküm sahanı üçlü set 299 lira. 2050 cc hacimli lavdan büyük kaseler 59 lira.
Retro duvar rafları 179 lira. Fitilli kadın pantolonlar 59 lira. Demlematikler 13,50. Görseldeki derin tencereler 299 lira. İkili süngerlik hazneli mutfak sıvı sabunlukları 79 lira. Farklı renklerde ve bedenlerde sweatshirtler 99 lira. 12 litre hacimli soğan ve patates saklama kabı 89 lira. Erkek terlikleri geliyor 69 lira. Kurutulmuş deniz başağı 69 lira. Paslanmaz çelikten altılı gold uzun tatlı kaşığı 169 lira. Mr. Green'den deterjan hazneli moplar 295 lira. 7 bölmeli çiçeklikler 289 lira. Eyüp Sabri Tuncer'den parfümlü sprey kolonya 32,50. 1080 derece dönebilen robotik kol musluk başlıkları 49 lira. Portmanto ve duvar askılıkları 179 lira. Üçlü altın set doğal taş mermer sunumluk 269 lira. 58'e 40 ölçülerinde bambu çamaşır sepetleri 499 lira. Üçlü kapaklı kase seti 60 lira. Lastikli şardonlu eşofmanlar 169 lira. PVC masa örtüleri 69 lira. Görseldeki dresuarlar 289 lira. Ahşap 3 bölmeli dekoratif kutu 59 lira. 45'e 45 ölçülerinde peluş kırlent kılıfları 108 lira. Çok katmanlı çekmeceli takı organizatörleri 349 lira. Görseldeki kelebek çamaşır kurutmalıkları 269 lira. 24'lü kare erzak saklama kabı 329 lira. Görseldeki aparatlara sahip erkek bakım seti 369 lira. 45'e 45 ölçülerinde dekoratif tekli kırlentler 119 lira. Grand kaşıklıklar 179 lira. Görseldeki koridor halısı yolluk ve paspas 99 lira. Kapı altı rüzgar önleyiciler geliyor 80'e 16 cm ölçülerinde 24,50. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. Farklı renklerde dörtlü set şeklinde saklama kabı 16,50. 4,5 litre hacimli 1500 watt gücünde dijital air fryer 2000 lira. Çok fonksiyonlu duş seti takımı 299 lira. Desenli akrilik çift kişilik battaniye 299 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görseldeki manuel sosis makineleri geliyor 319 lira.
Dermokil yüz temizleme jelleri 44,50. Çelik servis ürünleri 99 lira. Rakun ve tilki figürlü kalemlikler 79 lira. Uzun spatula 29 lira. Çamaşır yıkama fileleri 14,50. 210 cc hacimli altın renkte altılı cam kavanozlar 59 lira. 2 litre hacimli saklama kabı 37,50. Burgu makrome ipi gri renkte 35 lira. 5 parçadan oluşan fonksiyonel salata seti 69 lira. 1000 TL kumbara para biriktirme kutuları 39 lira. Çift kişilik nevresim seti 429 lira. Cam kesme tablaları 89 lira. Görseldeki tüllü taytlar gelecek 105 lira. Ay yıldız çerezlik ve sunumluklar 169 lira. Kaydırmaz tabanlıklar 29,50. Üçlü gri jel kaymaz tabanlı post peluş banyo paspas takımları 249 lira. Siyah mermer desenli kitaplık 789 lira. Kalorifer sulukları geliyor askılı bir şekilde 9,90. Mutfak halısı, yolluk ve banyo paspası 469 lira. 70 cm çapında mermer desenli yer sofrası 269 lira. Tütsülükler geliyor 39 lira. Görseldeki karnıyarık tencereleri geliyor 299 lira. Seramik salata kaseleri 69 lira. Çocuk polar altları 69 lira. Biblo mumluklar geliyor 89 lira. Standlı yağlık ve tuzluk seti 59 lira. 4.8 litre hacimli kapaklı saklama kabı 44,90. 4 parçadan oluşan yuvarlak çerezlikler 74 lira. Kapitoneli yastıklar 119 lira. Isıya dayanıklı yanmaz yapışmaz silikon spatula seti 6 parçadan oluşan set 159 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspas 119 lira. Üçlü kapaklı kase seti 69 lira. Taşınabilir mini bölmeli mücevher kutusu 159 lira. Desenli porselen kase 10 cm çapında turuncu ve beyaz renklerde 27 lira. 1060 cc hacimli manuel doğrayıcılar 79 lira. 700 litre geniş iç hacimli 2500 watt gücünde midi fırın 1469 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. Bambu sepetler geliyor 109 lira. Aynalı gold fincan setleri 259 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.